Tarihten ilginç bir bilgi, The Great Emu War. Avustralya'da tuhaf bir askeri çatışma. The Great Emu War, Avustralya'da tuhaf bir askeri çatışma. 1932 yılında Avustralya'da emu kuşları ile yapılan ilginç bir savaş gerçekleşti. Batı Avustralya'da, İyi Dünya Savaşı'ndan sonra çiftçiler büyük miktarda emu kuşunun tarlalarına zarar verdiğini fark ettiler. Emu kuşları hasatları tahrip ediyor ve çiftçilere büyük zararlar veriyordu. Bu duruma çözüm olarak Avustralya hükümeti emu kuşlarını kontrol etmek için orduyu devreye soktu. Ancak emu kuşları hızlı ve çevik oldukları için askerlerin bu kuşlara karşı başarılı olmaları zordu. Birkaç ay boyunca devam eden çatışmalar sonucunda resmi olarak bir zafer ilan edilememişti. Bu olay, tuhaf ve eğlenceli bir şekilde tarih sayfalarına geçmiş ve The Great Emu War olarak anılmıştır. Avustralya'da emu kuşlarına karşı yapılan bu resmi olmayan savaş, zaman içinde bir mizahi unsura dönüşmüş ve ilginç bir tarih anısı olarak hatırlanmaktadır.